on bir Haziran iki bin yirmi dört Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, şimdi dün bahsettiğim, e, o agresif enerjiyi hatırlıyorsunuzdur. Yani beni sürekli takip edenler. E, dünkü, e, videoda dedim ki bu hafta genelinde bizimle beraber olacak ve etkisi bütün hafta boyunca, e, bütün haftaya yayılacak olan bir enerjiden bahsetmiştim. Mars pluto arasındaki olumsuz görünüm. İşte bugün o görünümün netleştiği gündeyiz. Şimdi o kadar enteresan bir gündeyiz ki aslında. Hem bu kadar çok agresif bir enerjinin çalıştığı bir güne işaret ediyor. Hem de aslında şifa enerjisi, sevginin her şeyi halledebileceğini, sevginin hayatımızda karşılaştığımız her türlü sorun, endişe, sıkıntı, blokaj, e, gibi durumlarda aslında o işte o olumsuzlukları çözen en güzel, en değerli anahtar olduğunu anlatan gösterge e, de bizimle beraber olacak bugün. O yüzden hem e, iyi ve dönüştürücü bir enerji çalışıyor, hem de aynı zamanda yıkıcı, şiddetli, kışkırtıcı bir enerji çalışıyor. Peki bu iki enerjiyi, iki birbirinden farklı enerjiyi hayatımızda e, nasıl kullanabiliriz'i aslında şöyle kullanabiliriz. Yıkılan, dökülen ya da kışkırtıcı gördüğümüz, bizi agrese eden ne kadar durum, unsur, kişi, konu varsa kabule geçmek, sevgiyle bakış açısı için, yani sevgiyle bakmak, anlamak ve yolumuza devam edecek olduğumuz o şifa enerjisini çalıştırmakla yapabilecek olduğumuzu söyleyebilirim açıkçası. Peki gelelim detaylara. Bugün ayın Aslan Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Oldukça enerjik de bir enerji çalışıyor bir yandan da tabii ki ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle beraber. Ee, ayın Aslan Burcu'ndaki seyri devam ederken günün ilk enerjisi Ay Merkür arasındaki olumlu görünüm olacak. Bu da günün ilk yarısında sabahın erken saatlerinden itibaren e, duygu ve düşüncelerimiz arasında dengede olacağımızı, daha hassas belki bir enerjiyi çalıştırıyor olacağız ama e, hiç değilse başkalarının da hayatlarını kolaylaştırabilecek olan etkileri aktif edebilecek olduğumuzu anlatıyor.
Okumak, konuşmak, iletişim kurmak, tanıtım, P R, reklam çalışmaları yapmak, sözleşmeler, konuşmalar, anlaşmalar, toplantılar adına günün ilk yarısında Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünümü değerlendirmekte de faydamız olacağını söyleyebilirim açıkçası. Yoğun bir konsantrasyon içinde olacak olmamız ve konsantre olmakla alakalı rahat enerjileri çalıştıracak olmamız bizi de iş ve kariyer hayatımızda başarıya taşır, taşıyacak olan unsurları aktive edebilecek olduğumuzu da anlatıyor. Düşüncelerimizin güçlü olup hislerimizle uyum içerisinde olması, ister sezgisel davranalım, ister duygularım, duygularımızı biraz geri planda bırakıp düşüncelerimizi ön plana alalım. İşte tüm bu temalarda çok rahat bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi de anlatan görünümler olacaktır. Konuşmalar, görüşmeler, entelektüel paylaşımlar içerisinde olmak ya da öğrenmek istediğimiz, araştırmak istediğimiz konu ve temalara dair de adımlar atmak istiyorsak gene günün ilk yarısındaki bu enerjiyi değerlendirmekte fayda var tabii ki. Ve tabii ki günün genelinde biraz önce de söyledim. Venüs Kiron arasındaki olumlu görünüm devrede olacak. İşte sevgi her şeyi halleder. Sevgi her sorunu iyileştirir, şifalandırır dediğimiz bu enerjiyi çalıştıracak olduğumuzu gösteriyor. Bugün ve önümüzdeki birkaç gün boyunca yaklaşık üç ya da dört gün bizimle beraber olacak bir enerji Venüs Kiron arasındaki bu olumlu görünüm. Özellikle kendi yaralarımızı sarmak, iyileştirmek, kendimizle barışmak. Bakın Venüs sadece aşk, ilişkiler göstergesi değil. Venüs aynı zamanda doğum haritalarımızda kendimize verdiğimiz öz değeri de anlatan bir gösterge olduğu için kendi öz değerimizle alakalı sıkıntılarımız varsa, öz değer eksikliğimiz varsa, kendimizi sevmiyorsak, kendimizi değerli hissetmiyorsak ve bunun da nedeni belki yaşanmış bir travma, belki bir ayrılık, belki bir çocukluk dönemimize denk gelen e, bazı sıkıntılar, ebeveynlerle kuramadığımız ilişkiler olabileceğine işaret ediyorsa bunları iyileştirmekle alakalı bugünün enerjisini çok net kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor. Hem kendi yaralarımızı sararken etrafımızda da sevgiye, şefkate ihtiyacı olanlara da elimizi uzatmak, onlara yardımcı olmak, yardım ve yardımlaşma temalarını çalıştırmak adına da gene uygun bir enerjiye işaret ediyor tabii ki. Özellikle ilişkiler yoluyla kendimizi iyileştirmek adına bugünü kullanabiliriz. E, ilişkilerde ayrılıklar yaşanmıştır, geri dönmek istiyorsunuzdur, pişmansınızdır. Artık bu pişmanlığınızı dile getirmek, af dilemek, özür dilemek e, ve bir daha bu hataları tekrarlamamak adına derslerinizi alıp daha doğru bir ilerleme içerisinde olmak istediğiniz konular içinde gene bugünün enerjisinin çok uygun olduğunu gösteriyor gökyüzü.
bizlere. O yüzden af, e, affetmek, af dilemek, özür dilemek, ilişkileri tamir etmek, kendi içimizdeki duyguları onarmak ve onarar, ona, onararak daha e, doğru ve net bir ilerleme içerisinde olmamızı sağlayacak olan enerjileri de çalıştırabiliriz. Venüs aynı zamanda kadınlara işaret ettiği için e, kadın figürleri üzerinden e, iyileştirme, şifalandırma çalışmaları yapmanın e, çok daha da doğru olacak olduğunu anlatan bir gösterge. Dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları gene yapabilirsiniz. Bakın bu, bunu da çok rahat değerlendirebilirsiniz. Ama bu bunu yaparken şifalanma adına yapın. Yani işte ev istiyorum, sevgili istiyorum değil, para istiyorum değil. Şifalanma. Bugüne kadar kendi içimde taşıdığım, yok saydığım, e, belki de orada olduğunu bildiğim ama bakmaktan, görmekten kaçtığım, korktuğum, endişe ettiğim, yüzleşmekten korktuğum, kaçtığım, endişe ettiğim, e, tüm duygularımla, tüm yaşanmış travmalarımla, tüm canımı acıtan e, durumlar, kişilerle e, kur, yaşanmış tüm bu olumsuzlukları şifalandırmaya niyet ediyorum. Bakın böyle bir niyet çalışmasından bahsediyorum. Ee, bu tarz hani çalışmalar yapabilirsiniz ama öncelikle kendimize değer vermeyi öğretecek bu görünüm. Zaten bu olumlu bir görünüm olduğu için kendi içimizde var olan ama e, kırıldığımız yer neresiyse işte o kırıldığımız yeri tamir etmek. Sevgi, önce kendini sevmek. Bakın kendimizi sevmiyorsak başkalarını sevemeyiz. Başkaları da bizi sevemez zaten. Yani biz ne frekanstaysak ya da ne enerjideysek şunu unutmayın. Bizim auramız bir mıknatıs. Tamam. Ben hangi enerjideysem, ben hangi e, bakış açısındaysam benim çevremde de çektiğim insanlar o enerjide ve bakış açısında olacak. İşte neden bana hep böyle değer vermeyen partnerler geliyor hayatıma? E çünkü sen kendine değer vermiyorsun. Sen kendine değer vermediğin için çektiğin partner de değer vermeyen biri. Sana aslında onu gözüne sokuyor. Sana bunu göstermeye çalışıyor. Neden işte hep ilişkilerimde sıkıntılar yaşanıyor? Çünkü sen kendi içindeki kendinle olan sıkıntını halledemediğin için etrafında da çektiğin enerjiler sana sıkıntı yaratacak olan kişiler oluyor. O yüzden biraz da bu taraftan da bir iyileşme, şifa çalışması yapmanın doğru olacak olduğu bir gündeyiz. Unutmayın. Barışmalar, küslüklerin son bulması, barışmaların yaşanması, ayrılıkların bitmesi, pişmanlıkların yaşanıp tekrardan o yaraları saracak olduğunuz konular, temalar varsa ilişkilere dair işte bunları da iyileştirebilecek olduğumuzu gösteriyor gökyüzü bizlere. Günün ikinci yarısından itibaren Ay Güneş arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Ee, hem önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelebilecek olduğumuz bir tema çalışacak olduğu için gibi, tıpkı günün ilk yarısında e, o duygu ve düşünceler gene dengede kalmaya devam edip daha rahat aksiyon alabilecek olduğumuz konu ve temalarında çalışabilecek olduğunu anlatıyor. Etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz, belki bizim için önemli olarak adlettiğimiz kişilerle bir araya gelmek, onlardan aradığımız desteklerle ilgili bir fikir alışverişi içerisinde olmak, paylaşımlar içerisinde olmak, sevdiklerimizle bir araya gelmek, iş ve kariyer hayatımızda yapmak istediğimiz konu ve durumlara dair daha rahat aksiyon almamızı sağlayacak olan enerjilerin de çalışabilecek olduğunu anlatıyor. Yani biraz daha aslında objektif olup hayattan keyif aldığımız, biraz daha o canlılık enerjisini de günlük rutin hayatımıza taşıyabilecek olduğumuz enerji ve temaların aktif olduğunu e, işaret eden bir e, görünüm. Ve tabii ki gene bütün hafta boyunca biraz önce de söylediğim gibi bizimle beraber olacak olan bir diğer e, göstergede Mars-Plüto arasındaki olumsuz görünüm. Şimdi e, gerçekten agresyonel bir durum, sert, kışkırtıcı, kavga, patırtı, kütürtü, manipülatif durumlarla günlük rutin hayatımızda karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor. Bugün en etkili olduğu enerji ama bütün hafta boyunca bizimle beraber olacak olduğunu unutmayın lütfen. İşte arada haftanın e, genelinde e, işte ya bugünün enerjisiydi ama e, bir sinirlendim. E çünkü Mars-Plüto arasındaki enerji tetikleyecek arada. Yani tetikleneceğiz ister istemez. O yüzden dikkatli olmakta e, fayda var. E, biraz sert ve şiddetli olayların yaşanabilecek olduğu bir e, göstergeyi işaret ediyor. Hem dünya genelinde hem kolektif anlamda hem ülkemiz adına da e, gene bu işte savaş naralarının e, atıldığı bir dönemden geçerken ki işte mesela şu İsrail-Filistin arasında yaşanan e, süreçte biliyorsunuz hani bir ateşkes imzalanma durumu vardı ama tekrardan İsrail saldırıya geçti gibi gibi durumlar yaşanıyor. İşte bu ateşkesin e, çok da hani e, sözünün tutulamayacağı, e, askeri alanda e, şiddet ve saldırıların devam edeceğine işaret eden bir e, gösterge olacak bu ve artacaktır bu şiddetin de şeysi, dozajı. Çünkü Plüto ve Mars yani gerçekten e, koparan enerjiler olduğu için e, güvenliğimizle alakalı e, tehdit yaratan gelişmeler söz konusu olabilir. Hem kişisel anlamda lütfen dikkat edin. Çok karanlıkta, bilmediğiniz yerlerde, tenha yerlerde olmamaya özen gösterin. Bilmediğiniz ortamlarda, e, tanımadığınız kişilerin e, bulunduğu ortamlarda çok konulara dahil olmayın. E, fikir beyan etmeyin. Neyle karşılaşacağınız, nasıl tepki alacağınız belli olmaz. Agresyon yaratan bir durum yaşandı diyelim bulunduğunuz ortamda. Lütfen sakinliğinizi korumaya özen gösterin, sağduyulu olun. Baktınız olamıyorsanız, olamıyorsunuz, lütfen oradan uzaklaşın ve gidin. Ee, tacizler, tecavüzler, sadistçe eğilimlerin e, haberlerinin sıkça gündemimizde olacak olduğu e, durumlar söz konusu olabilir. Sokak hayvanları, çocuklar, kadınlar, e, hatta erkeklere bile, erkek çocuklara bile e, yaş- yapılan ya da yapılmış olan e, tatsız olaylar, mide bulandırıcı olaylarla e, karşılaşabiliriz. Yangınlar, büyük yangınlar ama Pluto var işin içinde. Büyük orman yangınları, büyük patlamalar gibi haberler dünya genelinde ve kolektif ve ülkemizde ilgilendiren durumlar söz konusu olabilir. Ee, büyük kazalar, maden kazaları ama ağır yaralanmalara işaret eden, yani e, büyük sayıda ölümlerin de kayıpların da yaşanabilecek olduğu bir enerjiden bahsediyorum. Afetler, doğal afetler, yer sarsıntıları, e, hava olayları, e, rüzgarlar, fırtınalar, beklenmedik yağışlar ama bütün bunların beraberinde olan o e, negatif enerjiyi de büyütecek e, durumda olan e, süreçten bahsettiğimiz için e, biraz dikkatli olmakta e, fayda var. E, hem Türkiye'de e, hem dünya gündeminde e, otorite figürleriyle alakalı yaşanabilecek e, bazı sıkıntı durumları e, söz konusu olabilir. E, iletişim e, alanında dikkatli olmak gerekiyor tabii ki. E, uluslararası yaşanabilecek e, görüşmelerde e, Türkiye açısından bir tık daha dikkatli olunması gereken enerjiler çalışacaktır. E, meclis gündeminin biraz daha güvenlik konularının ön plana çıktığı bir enerji çalışabilir. Ama tabii neye dikkat ediyoruz? Etrafımızda bulunacak, e, bizi kışkırtıcı, bir kışkırtmaya teşvik edecek her türlü durum ve kişiye karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken finansal kaynaklarımızla alakalı Türkiye gündemi, e, parasal kaynaklarla alakalı önümüzdeki süreçte çok daha zorlu zamanlara e, girecek olduğumuzun da e, işaretini Mars Pluto arasındaki bu olumsuz görünüm veriyor. E, şu anda kemerleri sıkıyoruz ama bu kemeri daha da sıkacak olduğumuz zaman dilimine girmeye başladık. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim.
Kışkırtıcı, stresli, kavgacı enerjilerden uzak durmamız gereken bir zaman dilimine işaret ediyor gökyüzü. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız gerektiğinin de vurgusu var. Agresif enerjilerin çalıştığı bir dönem ve <coughs> döngü, çok özür dilerim, <coughs> tükürüğümü yuttum. Saldırgan, kışkırtıcı, şiddetli, kazalara, sakarlıklara açık bir enerji. Hastalıkların artabilecek olduğunu anlatan da bir görünüm bu. E, beklenmedik ani e, hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar e, gündemimizde olabilir. Dikkatli olmaya lütfen özen gösterelim. Gene altını çiziyorum. Hafta genelinde sağduyulu davranmaya, sakin kalmaya ve empatiyi elden bırakmayın. Gerçekten çok sert etkiler altındayız. Dikkatli olalım lütfen. Ee, akşam saatlerinde Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. İlişkiler adına çok destekleyici bir enerji. Tıpkı Venüs Kiron'un günün genelinde bizi destekleyecek olduğu e, gibi Ay'ın da Venüs'e yapacak olduğu olumlu görünümle beraber duygularımızı açmak, daha sezgisel davranmak, duygularımızla hareket etmek, e, gene sevgiyle duygu e, şifalandırma enerjisini çalıştırabilecek olduğumuz e, gibi ilişkiler açısından da olumlu gelişmeler yaşanabilir. Duygularınızı açmak istiyorsanız açabilirsiniz. Teklifte bulunmak için uygun bir zaman. Bir ilişkiye başlamak için gene akşam saatlerindeki bu enerjiyi çok rahat değerlendirebilirsiniz. Ee, yeni bir oluşum içerisinde olmak istediğiniz özellikle para kaynaklarınızla alakalı adımlar atabilirsiniz. Ya da beklediğiniz güzel haberlerin gelmesi ve bu haberlerin gelmesiyle beraber sizin kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayan enerjiler çalışabilir. Ya da gün genelinizde sizin modunuzu aşağı düşüren durumlar, süreçler yaşandıysa bunları toparlamak, biraz daha modunuzu yükseltmek, biraz daha olumlu bir bakış açısı içerisinde olmanızı sağlayan etkilerinde çalışacak olduğu bir zaman diliminde olunacağını işaret ediyor. Ve tabii ki sonrasında Ay-Uranüs arasındaki olumsuz görünüm devreye girecek. Bu da ani beklenmedik gelişmelerin hayatımızda kendini gösterebilecek olduğunu anlatan bir görünüm. O yüzden e, akşam saatlerinde doğru e, bir B planını elde hazırda tutmaya özen gösterin. Çünkü bu değişim isteyen bir enerji. Diyecek ki hayatında evet bugüne kadar alıştığın, tutunduğun bazı süreçler işliyor ama artık bunlarla alakalı bir değişime gitmen gerekiyor. Bir yön değişikliği yapılması gerekiyor diyen bir enerji çalışacaktır. Ee, o yüzden ani beklenmedik sarsıcı gelişmeler yaşanabilir. Gene agresif bir enerji bu yalnız, bunu unutmayın. Ve bu agresyonun yaratacak olduğu enerjiyle duygularımızın çabuk değişebileceğini, biraz içsel huzursuzluklar yaşayabileceğimiz, yaşayabileceğimizi anlatıyor. Tıpkı Mars-Plüto arasındaki görünümü aslında e, olumsuz anlamda destekleyen bir enerji. Onu söyleyeyim. Yani Mars-Plüto arasındaki olumsuz görünüm nasıl bizi agresif, kışkırtıcı ve şiddet eğilimli olmaya itiyorsa, Ay-Uranüs arasındaki bu olumsuz görünümde gece saatlerinden itibaren kendini gösterecek olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. yirmi iki on altıdan önce çalışacaktır bu görünüm, unutmayın lütfen. O yüzden dedim ya, yani bilmediğiniz yerlerde, tenha yerlerde olmayın, bilmediğiniz ortamlara girmeyin, bilmediğiniz kişilerle bilmediğiniz yerlere gitmeyin. Biraz daha güvendiğiniz alanlarda, bildiğiniz, güvendiğiniz insanların olduğu yerlerde olmaya özen gösterin. Kalabalıklar içerisinde çok fazla olmamaya dikkat edin lütfen. Bu süreç çok daha hani, e, nasıl diyeyim, e, rahat değil yani, e, güzel değil ya, güzel değil. Yani o kelimeyi bulamadım da çok böyle hani şey de yapmak istemiyorum. Ee, korku enerjisi de yaymak istemiyorum ama lütfen dikkatli olmaya özen gösterelim, olur mu? Hayal kırıklıkları yaşanabilir. Ani değişimlerin getirecek olduğu olumsuzluklara verecek olduğumuz tepkiler biraz sert olabilir Ay-Uranüs arasındaki bu olumsuz görünümle. O yüzden biraz daha e, sakin kalmaya özen gösterelim. Çünkü gene bir öfke e, patlaması yaşanacak olan bir görünüme işaret ediyor. Ee, biraz strateji belirleyerek ilerlemenin daha doğru olacak olduğunu unutmayın. Plan program yapmak, strateji belirleyerek ilerlemenin e, faydamıza olacak olduğu enerjilerde e, çalışıyor olacak tabii ki. Ve saat yirmi iki on altıdan itibaren Ay Aslan Burcu'nda boşluğa girecek. İşte bu saat diliminden itibaren de biraz kararsızlık, belirsizlik enerjisi çalışabilir. Çok ani, ya zaten günün genelinde sakın radikal karar almayın. Bugünün enerjisi çok radikal karar almak için uygun değil. Sinirle kalkan zararla oturur. Öyle bir enerjiden bahsediyoruz. Hani bir şeye sinirlendiniz, ipli köprüleri yakmayın ne olur. Bir şeye sinirlendiniz, evet lütfen bir köşenize çekilip sakin kalmaya özen gösterip o sakinlik enerjisini çalıştırın. Tamam. Ee, bu, bu tarz hani enerjileri çalıştırmak daha iyi olacak. En başta ne dedik? Sevgi iyileştirir. Tamam. Gerçekten bu haftaki mottonuz bu olsun. Bu hafta ne yaşarsanız yaşayın sürekli şunu söyleyin: sevgi iyileştirir. Kendimi de seviyorum. Başkalarını da seviyorum. Yaradan'dan ötürü. Tamam. Bunu söyleyin. Lütfen. Yani sinirlendiniz kendi kendinize böyle tekerleme gibi bunu söyleyin. Sevgi iyileştirir, sevgi şifalandırır, sevgi iyileştirir, sevgi şifalandırır. Sürekli bunu söyleyin lütfen. Çünkü bu hafta buna ihtiyacımız olacak. Sağduyulu olan, öfkesini kontrol eden, kışkırtmalara yenilmeyen, şid-, içindeki şiddet duygusunu bastırabilen kazanacak. He, ama bastıramayanlarla alakalı da gündemimiz oldukça can sıkıcı olacak, onu da söyleyeyim.
Peki, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum o zaman. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yaklaşık herhalde yirmi yirmi beş dakikadır konuşuyorum. Ee, emeğime saygı gösterdiğinizi biliyorum ve sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Hem beni yalnız bırakmıyorsunuz, ee, hem de gerçekten o yorumlarınızla e, izlendiğimi, dinlendiğimi bilmek. Sonsuz teşekkür. Önünüzde saygıyla eğiliyorum ve ruhlarınızı onurlandırıyorum. Ee, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Ne diyoruz? Sevgi iyileştirir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.